Evet, üçüncü dersteyiz. EBOB anlatacağız. En büyük ortak bölen. OBEB demesi daha kolay da işte kitaplarda EBOB EKOK yazıyor. EBOB bölümündeyiz. Hazırsanız başlayalım. Üçüncü dersteyiz. OBEB, EBOB göreceğiz. EBOB, EBOB konu, EBOB diyeceğim. Zorlanıyor mu diyeceğim. EBOB en büyük ortak bölen demektir. İki sayı için konuşulur. En az iki sayı olması lazım. Bir sayının böleni olmaz. Olur da ortak olmaz. Şeyin ortak olması için iki, iki, en az iki olması lazım. iki veya üç sayı için konuşuyoruz. Burada biraz konuyu verdik. Demiş ki en az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif bölenlerin en büyüğüne EBOB denir. EBOB yirmi ile yirmi dördü burada bulmuşuz. Şimdi mantığı şu. yirmi ile yirmi dört bölen bir sürü sayı var ama ikisi ortak bölen de sayılar var. İşte ortak bölenlerin en büyüğüne OBEB diyoruz biz. EBOB diyoruz yani. Bunu bulmanın çeşitli yolları var. Bir, asal çarpan ayrı, o biraz zor bir yol. Asal çarpan ayrılmış verirse öyle bulun. Sayı asal çarpan ayrılmış vermezse şöyle bulmak daha mantıklı ama böyle bölerken böyle bölmek yerine şöyle yapmak daha sağlıklı. Mesela yirmiye yirmi dört diyor. Şöyle bölelim. Mesela atıyorum. ikiye bölmeyin de mesela yirmi yirmi dört bakın. En büyük bölen sayı dört değil mi? dördün bir dört var. dörde bölersek kaç gelir? beşe altı gelir. Buna bir işaret koyarız. Ortak başka bölen olmadığı için burada bırakırız. İşte bu dört bu sayıların OBEB'i olmuş olur. Devam ettiğimiz zaman da bütün sayılar çıkacak. Onların tamamının çarpımı işareti gerek yok. Onların çarpımı o kek ekokları olmuş olur. O da en küçük ortak katı. EBOB küçük bir sayıdır. Yani EBOB sayılardan küçük çıkar. Aynı sayılar değilse EBOB küçük bir sayıdır veya eşit çıkar. Ekok büyük bir sayıdır. Mantığı şu, yani EBOB A virgül B küçük eşit A ve B sayıları. Bu da küçük eşit ekok A virgül B'dir. EBOB sayıları bölüyor. Ekok sayıları katı. Sayılara bölünüyor. Karıştırmayın. Bir de bir sayı da her zaman için EBOB'unun katıdır. Cümlemi tekrarlıyorum. Bir sayı her zaman için kendi EBOB'unun katıdır. EBOB'u kaç mesela? beş. O sayı beşin katı o zaman. EBOB'u kaç? dört. dördün katı gibi yorumlar yapılacak. Başlayalım, konuşuruz. otuz altı ve kırk iki sayıları bölen en büyük doğal sayı kaç? Aslında EBOB'u kaçtır diye soruyorum. otuz altı, kırk iki yapmış. Şöyle yapacağım. ikiye bölerek başlamak risk. Yani ortak bölen görmeye çalışın. Göremediğiniz zaman öyle iki, iki, üç gibi gidin. üçe altıya bölündüğümü görüyorum. altıya bölsem kaç? altıya yedi gelir. Buna işaret koydum. Başka bölen var mı? Yok. Başka bölen yoksa en büyük ortak bölen burada bırakalım. Cevap kaç oldu? altı. Ama devam ettiğim zaman ben bölmeye, bak ortak bölen kalmadı. altı ve yedi yazarım. Bunların çarpımı da bize neyi verecek? Diğer bölümde anlatacağız. Ekoku vermesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi sayı çok büyük geldi. Mesela atıyorum. Şuraya yazayım. yüz yirmiye yüz elli geldi. Normalde bunun da o da bir otuz. Göremediğimizi varsayalım otuz ama onu görürüz. Yani otuz direkt göremezsin de bazen. ona bölündüğünü görebilirsin yani. ona böldünüz. Kaç oldu? on ikiye on beş oldu.
Bir de üçe böldünüz sonra bak üçten artık daha rahat göründü sayı küçüldüğü için. Ne oldu? dörde beş gelmiş oldu. Bu ikisine işaret koyduk. Bunların çarpımı otuz yaptı. O bir otuz gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Yani ilk başta bölebildiğiniz en büyük sayıya bölerseniz çok daha rahat EBOB bulursunuz. Onu da söylemiş olalım. İşte böyle bazen sayı asal çarpanlar ayrılmış halde veriyor. Bu şekilde OBEB OKEK soruyor. Şimdi biz bunu normal sayıda yapalım, sonra buna döneriz. Mesela A sayısı eşittir iki üzeri dört çarpı üçün karesi. Bir tane ben size yapayım. Çarpı beşin biri. Peki B sayısı ne? ikinin küpü çarpı üçün küpü çarpı yedi. Ben bu iki sayıda OBEB bulayım size. Bir kere EBOB bulayım. E B O B'un kesinlikle ortak olması lazım. Yani iki sayıda da olması gerekiyor. Mesela iki üzeri dört var, ikinin küpü var. Peki E B O B'da ikinin küpünü mü alacağız, dördünü mü alacağız? Serkan sen söyle. Küpünü mü alacağız, dördünü mü alacağız?
Tamam.
Hangisini alacağız? ikinin küpünü alacağız.
İki.
<laughs> ikinin küpünü alacağız. Çünkü E B O B'un sayılardan küçük olması lazım diye ortak olan küçük sayıyı aldığımız zaman bu E B O B'da oluyor bakın. ikinin küpünü aldık. Çarpı üçün karesi var, üçün küpü var. üçün karesini mi alacağız, küpünü mü alacağız?
Hı.
üçün karesini mi alacağız, küpünü mü alacağız?
Karesi.
Karesini alacağız. Süper. üçün karesini alacağız. Burada beşin biri var, altta beş yok. beşi alacak mıyız? Almayacağız. Altta yedi var, yukarıda yok. Alacak mıyız? Çünkü E B O B'da ortak olması lazım. O kekte de Allah ne verdiyse. Hepsini alacağız. Bu O B E B'leri bunların. Bunu bazen böyle harfli olarak verebilir. Yukarıda göründüğü gibi. Ne sormuş? E B O B sormuş. Şimdi x kare var, x var. X kare mi alacağız, x mi alacağız? X alacağız. Küçük olması lazım. Ortak ve küçük olacak. Y var, y kare var. Y kare mi alacağız, y mi alacağız? Y alacağız. O zaman bu ne olmuş oldu bu x çarpı y? E B O B. Evet. Kalemi nasıl tutuyorum? A ve B olmuş. Oldu şu şekilde. Cevap nerede var yani? D şıkkında var diyoruz. Tamam mıdır? Orada bir tane daha örnek verdim ben size. Devam. Bak gördün mü insanlığı? Bunu Serkan yapar. Bence artık yapacak. O seviyeye getirdim onu. E B O B'da getirdim. E B O B alıyorum Serkan. ikinin karesi var, ikinin küpü var. Hangisini alacağız? ikinin karesini. Süper. Küçük olan. üçün küpü var, üç var. Hangisini alacağız? üçü alacağız. beşin beşi var, beşin karesi var. Hangisini alacağız? beşin karesini alacağız. Şu bizim E B O B'umuz. İster çarparız, sayı büyük değil aslında. üç yüz yapıyor. İstersek şıklarda böyle olabilir. Nerede var diye bakarsak cevap ne geldi yani? E şıkkı gelmiş oldu. Edirne yapar. Devam. Şimdi bu da bir yorum sorusu. X ve Y farklı iki basamaklı doğal sayılar. E B O B altı. Cümle şu. Anahtar cümle şu. Bir sayı her zaman E B O B'unun katıdır. Unutmayın. E B O B'da da altı sayı, yani X sayısı da altının bir katıdır. Biz buna K bir deriz bu sorularda. Y sayısı da altının başka bir katıdır. Burada anahtar kelimelerden bir tanesi şu. Mutlaka ve mutlaka bu K bir ile K ikinin E B O B'ları altı ya, ortak bölenin olmaması lazım.
Eğer K bir ile K ikinin ortak böleni olursa O B E B'leri değişir. Anladın? Bak yazıyorum. Bu iki sayı için bu ikisinin ortak bölenleri olmayacak. Olmayacak. Anlaşıldı mı? Aslında bu konuyu ben böyle derinlemesine yirmi derste anlatırım da çok geniş bir konu çünkü. Burada yüzeysel bilgiler işimize yarar. T Y T A Y T için o yüzden çok da derine inmiyoruz. Peki yorumu yapalım şimdi. K bir, K iki. Şimdi burada iki basamaklı doğal sayılardı ya farklı. O zaman en az demişim. Ben K bire ne vermem gerekiyor iki basamak? bir versem ama iki vereceğim. K iki'de kaç vermem gerekiyor? üç vermem lazım. Çünkü daha az bir sayı veremem ona. Doğru mudur? O zaman ne oldu X sayısı? altı kere ikiden on iki gelmiş oldu. Peki Y sayısı ne oldu? altı kere üçten on sekiz gelmiş oldu. Bunları toplarsam da cevap kaç oldu yani? otuz gelmiş olur. Cevabımız A şıkkı. En çok da burada sorabilir bu arada. İki basamak şartı vermiş. En çok sorursa o zaman altının katlarından on altı katı doksan altı yapıyor. Şöyle yaparsınız. Bir tanesini altı çarpı on altı verirsiniz. En çok ucunu çözüyorum. Diğerini altı çarpı on beş verirsiniz. Bir tanesi doksan altı olur. Diğeri doksan olur. İki basamak diye bir sınır koyduğu için en çok sorabilir. Toplarsak cevap yüz seksen altı çıkıyor. En çok. En az da cevap otuz gelmiş olur. Evet, EBOB'u anlattık. Şimdi bir tane de EKOK anlatacağız. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.